Son yıllar Ebru Şahin için bir hayli hareketli geçti. Akın Akınözü ile birlikte Hercai dizisinde başrolde yer alan oyuncu, ismini önce Türkiye'de sonra da dünyanın birçok ülkesinde duyurdu. Ebru Şahin, kısa sürede milyonlarca hayrana kavuştu ve yeteneklerini sergileme fırsatını da çok iyi kullandı. Hercai dizisinde bir hayli yorulan oyuncu bir süre dizilere ara vermek istiyordu. Oyuncunun yeniden setlere dönmesi hayranlarını da şaşırttı. Ebru Şahin, kararından neden döndü? A T V'deki Destan dizisi oyuncuya neden yeni bir karar aldırdı? Ebru Şahin'in Hercai'den sonra dinlenmesini bekleyen hayranları Destan dizisinin başrolünü kabul edince şaşırdı. Aslında bu oyuncunun da beklemediği bir durumdu. Ebru Şahin, aslında ben bir süre dinlenmeyi düşünüyordum. Ama Destan projesinde Akkız'ı okuduğum anda kadınlarımıza ve tüm izleyicilerimize böyle güçlü ve adalet için savaşan bir karakter verebilme şansı bulduğum için çok mutlu oldum, diye konuştu. Akkız karakterinden çok etkilenen ve böyle bir rolün kolay kolay gelmeyeceğini bilen Ebru Şahin, ara vermek yerine yeniden setlere dönmeyi tercih etti. Oyuncu karakterin gerçekliğine izleyicileri inandırmayı amaçladığını ifade ediyor. Günde altı saate varan eğitimler yapan, özel bir çiftlikte hareketleri çalışan ve bundan da hiç sıkılmayan oyuncu, kişiliğine uygun olan hareketli işleri seviyor. Ebru Şahin, bu nedenle de dizinin de aksiyon dolu olmasından rahatsız değil. Hareketli çekimlerde zorlanmadığını anlatan oyuncu, zorlanmak benim için şikayet etmeden öte, daha iyisini yapabileceğime olan inancımı tetikliyor. İzleyicilere ilk defa böyle bir kadın karakterini anlatacağımız için de bu süreçte en zorlandığım şey de kendimle savaşım oluyor. En iyisini vermek için, açıklamasında bulundu. Şahin diziye nasıl hazırlandığını, her gün yaklaşık altı saatimizi profesyonel eğitmenlerle birlikte çiftlikte geçiriyoruz. Her gün daha da üstüne koyarak sınırlarımı zorlamak bana çok iyi geliyor. Gelişim, işimizin ruhuyla bütünleştiğinde de daha motive edici ve daha heyecanlı bir hal alıyor, sözleriyle anlattı. Ebru Şahin, Destan dizisiyle ilgili açıklamalarına şöyle devam etti. Orta Asya'da daha önce işlenmemiş bir dönemi kendi gerçekliğimizde, destansı bir şekilde anlatacak olmak bizi çok heyecanlandırıyor. Kamera önünde ve arkasında çok yoğun bir dönemden geçiyoruz. Türklerin geldiği yeri ve o ruhu önce kendimize sonra insanlara hatırlatacak olmak bizi çok motive ediyor. Şahin, senaryoyu okuduğunda hissettiklerini, aslında bir süre dinlenmeyi düşünüyordum ama, Destan projesinde Akkız'ı okuduğum anda kadınlarımıza ve tüm izleyicilerimize böyle güçlü ve adalet için savaşan bir karakter verebilme şansı bulduğum için çok mutlu oldum.
Bütün yorgunluğum geçti. Onun gerçekliğine de tüm izleyenlerin inanacağını düşünüyorum, sözleriyle anlattı. Ünlü oyuncu, eğitim süresince zorlanmadığını söylerken, hareket etmeyi çok sevdiğim için fazla zorlandığımı söyleyemeyeceğim, zorlanmak benim için şikayet etmekten öte daha iyisini yapabileceğime olan inancımı tetikliyor. İzleyenlere ilk defa böyle bir kadın karakter anlatacağımız için de bu süreçte en zorlandığım şey en iyisini vermek adına kendimle savaşım oluyor, dedi. Ebru Şahin, karakteri Akkız ile ilgili ise, Akkız, küçük yaşta yaşadığı bir acı sonrası intikamını adalet arayışına dönüştüren bir savaşçı. Hırslı, dik başlı, gözü kara ve inandıkları uğruna her şeyi yapabilecek biri. Aynı zamanda göstermeye çok çekindiği merhameti de var. İnsanların onunla birlikte merhametin, gücün ve adaletin aynı anda var olabileceğini göreceklerine inanıyorum, dedi. Şahin, projede izleyiciyi neler beklediğini, Türkiye'de ilk defa çekilecek bir dönemi, destansı bir anlatımla, çatışmalarla, aksiyonla, gerçeklikle, duyguyla, aşkla ve ilk defa bir kadın karakter üzerinden birlikte yaşama fırsatı bizi bekliyor. Hep beraber Türklerin nereden geldiğini, onların nasıl bir ruha sahip olduğunu bizim hikaye anlatıcılığımızla birlikte görebilecekleri güzel, keyifli bir iş bekliyor, sözleriyle açıkladı. Yapım ve proje tasarımı Mehmet Bozdağ'a ait, yönetmenliğini Emir Halilzadeh'in yaptığı, senaryosunu Ayşe Ferda Er Yılmaz ve Nehir Erdem'in kaleme aldığı, Destan'ın başrollerini Ebru Şahin, Edip Tepeli ve Selim Bayraktar üstleniyor. Oyunculuktaki başarısıyla son dönemin en çok konuşulan ismi Ebru Şahin, yine listeleri alt üst etti. Bu sezon A T V ekranında yayınlanacak olan Destan dizisi ile izleyiciyi ekrana kilitlemeye hazırlanan Ebru Şahin, dizinin yayınlanan ikinci fragmanıyla dünya listelerinde birinci sıraya yerleşti. Yeni rolü, Dağın Kızı Akkız, sloganıyla şimdiden büyük merak uyandıran Şahin, ikinci fragmanla birlikte dünyanın elli ülkesinde trend listelerinde en çok konuşulan isim oldu. Gece boyunca hakkında dünyanın her yerinden milyonlarca tweet atılan güzel oyuncunun birinci sırada yer aldığı ülkelerin başında, Türkiye, Amerika, Almanya, Avusturya, Brezilya, Fransa, Hollanda, İspanya, Güney Kore, Rusya, Norveç, Güney Afrika, Arnavutluk, Yunanistan, Kazakistan, Belçika, Kıbrıs, Çin geliyor. Koronavirüs salgını nedeniyle iki yıldır fiziki olarak yapılamayan dünyanın en büyük içerik fuarı olma özelliği taşıyan MIPCOM İçerik Fuarı, geçtiğimiz hafta Fransa'nın Cannes kentinde gerçekleşti. Dünyanın dört bir yanından televizyon yöneticilerinin katılım sağladığı fuarda, en ilgi çeken projelerden biri A T V'nin çok yakında seyirciyle buluşacak olan Destan dizisi oldu. İlk gösterimi Cannes'da yapılan Destan dizisi, henüz yayın hayatına başlamadan Arap dünyasının en büyük platformlarından Noorplay'e satıldı. Başrollerinde Ebru Şahin, Edip Tepeli ve Selim Bayraktar'ın yer aldığı Destan dizisini aldığını duyuran Noorplay, dizinin Arapça afişini ve fragmanını izleyicileriyle paylaştı.
Türkiye ile eş zamanlı olarak Noor Play platformunda Arapça dilinde yayına girecek olan Destan dizisi, farklı coğrafyalarında yoğun ilgisiyle karşılaştı. Türklerin İslamiyet'i kabul etmesinden önceki dokuzuncu yüzyılda geçen hikayede bir genç kız ile bir hanın oğlunun aşkını anlatacak dizinin kadrosunda, Selim Bayraktar, Deniz Barut, Buse Meral, Elif Doğan, Teoman Kumbaracıbaşı, Burak Tozkoparan ve İpek Karapınar yer alıyor. Dizi ekibindeki herkesin çok heyecanlı olduğunu ve zor bir proje çektiklerini anlatan Ebru Şahin, herkesin çok mutlu ve gururlu olduğuna da değindi. Oyuncu, hayallerin ötesinde bir çalışma programımız var şu anda. Her şeye hakim olmak adına, bütün döneme, fiziki olarak ve psikolojik adına her anlamda hakim olmak adına çok çalışıyoruz, ifadelerini kullandı. Emeklerinin karşılığını bulmayı arzu eden oyuncu, izleyicilerin kendilerini kucaklamasını istediklerini sözlerine ekledi. Değerli izleyicilerimiz, şimdilik bu videomuz burada sona eriyor. Gündeme dair gelişmelerden ve bilgilerle dolu videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve bildirimleri açabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı unutmayın lütfen. Sonraki yeni videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ben Ali Cenab. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz.